Ve bugünün önemli gündem maddelerinden biri de bilim kurulu toplantısı tabii. Toplantı önemli çünkü haftalardır kapalı olan kafe ve restoranlarla ilgili bir esneme olup olmayacağını bu toplantıdan çıkacak tavsiye kararı belirleyecek ki kabinede yarın toplanacak zaten o kararlar sonrasında. Peki olasılıklar ne? Toplantıda neler konuşuldu? Hangi formül üzerinde duruldu? Henüz bilmiyoruz ama öne çıkan bir öneri var. kırk beş dakika formülü. Ne demek bu? Şöyle özetleyeyim. Kafe ve restoranların yüzde otuz kapasiteyle kapılarını müşterilerine açması ve içeride oturma süresinin de yani o yüzde otuza dahil olanların kırk beş dakikayla sınırlı tutulması. Bununla ilgili konuşulan tarih ise Mart.
Ya biz çok sıkıldık.
Herkesin canı şu an çok acıyor.
Ben açılma taraftarı değilim.
Daha ne kadar böyle ayakta durabiliriz?
Kafe ve restoranlar ne zaman açılacak? Herkes bu sorunun cevabını merak ediyor. Şimdi de kırk beş dakika ve yüzde otuz kapasite formülü gündemde.
Yarım saat bile yeter bize, kırk beş dakika değil. Ya bir çorba bile verebiliriz en azından.
Gözler kabine toplantısında. Nişantaşı'nda bir kafedeyiz. Normalde bu saatlerde burada öğle yemeğini yiyen, çayını kahvesini içen, kitabını okuyanlar olurdu. Hatta içeride yer bulmak bile mümkün olmazdı. Ama bakın hiç kimse yok ve masa sandalye ters çevrili vaziyette. Çünkü tedbirler kapsamında aylardır kafe ve restoranlar kapalı. Ama artık onlar da açılmak istiyor, açılmayı dört gözle bekliyor.
Mart'ın on beş yirmisine doğru açılmasını bekliyoruz.
Açılması çok doğru bir şey değil.
İyicene virüsün belini kıralım ve bu tedbirlerle değil tamamen eski düzenle açılabilelim.
Bir an önce açılmasını istiyoruz mesafeli olarak. H E S koduyla alalım müşterilerimizi, mesafeli alalım içeri. Temizliğimiz, hijyenimiz son derece iyi. Yani parklarda yığılmalarındansa burada daha temiz ve mesafeli oturmalarını istiyoruz açıkçası.
Yani eskiden ayıp karşılardık dışarıda bir şey yendiği zaman. <laughs> Şimdi artık şey oldu, mecbur.
Şurada bir masa olsa oturarak kahvenizi içseniz ister misiniz?
Tabii ki de isteriz ama ilk önce e, bu salgından bir kurtulmak istiyoruz. Ondan sonra açılması daha hayırlı olur diye düşünüyorum.
Burası da bir başka restoran. İçeride müşteriyi bırakın masa sandalye bile yok. İçerisi bomboş. Bunun gibi bazı restoranlarsa çoktan kepenk indirdi bile. Ama vaka sayılarındaki düşüşe göre kısıtlamalar biraz esnetilirse gerek kırk dakika kuralı gerek H E S koduyla onlar da müşteri alabilecek. Ama tabii ki bu kabine toplantısından çıkacak karara bağlı.
kırk beş dakikada birisi en azından bari bir oturarak yemek yer çünkü hepimiz çalışıyoruz ve çalışırken ayakta yemek zorunda kalıyoruz.
Herkes H E S koduyla madem herkes alabiliyorsa biz de alabiliriz diye düşünüyorum.